Romantik çocuk.
Evet, sen de devam ediyorsun.
Ben diyeyim ki Kaya.
Kaya. Yani biri sarptı, öbürü kaya. Sarp kayalar şeklinde. Kaya, yaşlanınca paranın hepsini harcayacak mısın?
Hmm. Buna Kaya ne demiştir? Yaşlanınca harcamayacağım der.
Harcamayacağım der. Peki. Kayacığım, yaşlanınca paranın hepsini harcayacak mısın?
Ben yaşlanınca to torunlarıma vermek istiyorum paraları.
Ah kurban olurum, bu çok büyük bir...
Şimdi bu harcamış mı oluyor, <laughs> harcamamış mı oluyor?
So, o paraları torunlarına verecek.
Torun hani harcamayacak.
Harcamayacak. Sorumluluk sahibi çocuk. İleriki nesilleri düşünüyor. Ben seni bir kızımla tanıştırayım bir araya.
Ha, kendisi şu anda torundur da o yüzden söylüyordur yani. <laughs> Büyük ihtimalle yani.
<laughs> Ya soralım
Ya evet,
Dedesine
o zaman.
babaannesinin kulağına hatırlatıyor.
dedesine mesaj gönderiyor yani.
Soralım o zaman. Neden peki?
Teşekkür ederim dedeciğim der.
Ay.
Öyle diyecek çünkü.
Ha, o yüzden desin diye.
Yalnız Kaya'nın dedede para sağlam, ben anladım yani.
Sen kesinlikle haklısın.
<laughs>
Ve sana söylüyorum kızım, sen anla dedeciğim.
Gibi bir şey yani.
Filan. Sana söylüyorum yarışmacı, sen anla dedeciğim, yeme paraları bana bırak dedeciğim diyor yani. Şimdi devam ediyoruz.